Ee, aradığınız şeyi yurt dışında değil de Türkiye'de bulmuş olduğunuzu, çünkü zaten buradaki durumların da ona evrildiğini söylediniz. Aslen aradığınız şey ne mimarlık alanında?
Ee,
Ya da yapmak istediğiniz, varmak istediğiniz yer?
Yani temel olarak esasen böyle hani e, müthiş bir ideal e, peşinde koşma gibi bir durum söz konusu değil. E, yani sabit bir mimarlık fikri yok e, kafamda. E, ama e, ya biraz gelen durumlarla ve hayatın akışıyla o canlanıyor. E, şunu söyleyebilirim ki yani okul zamanındaki mimarlık algımla bugünkü arasında da bir fark var. E, Öncelikle e, her ne kadar bugün çok daha fazla bu e, işte web sitesi, imajdı vesaireydi, hani müthiş bir e, algı, e, nasıl diyeyim? E, evet, bombardımanı var.
Bombardıman.
Müthiş bir imaj bombardımanı var. E, ben okurkenki dönemde o kadar değildi. Yine kitaplarlaydık. Ya da işte yapıların kendisiyle e, görerek e, bir fikir sahibi olunuyordu. E, şu, o, o noktada baktığım zaman aslında e, nasıl desem, e, yani böyle katmanlarını çok da iyi okuyamadığımızı e, fark ediyorum. Yani okuldaki e, daha böyle kapalı devre, e, işte doğal olarak e, hani lise şeyinden, formatından e, bir meslek edinme, mesleğin e, ne olduğuna dair, neler yapılabildiğine dair e, üniversiteler biraz böyle cesaretlendirici olması gereken yerler. E, hani ileride şunu zaten yapamayacaksınız, bunu da yapamayacaksınız, şu da zaten olmayacak filan gibi yönlendirmelerden ziyade aslında gerçekten de e, genç e, o hey- heyecanı e, ortaya çıkaracak e, ortamlar yaratması gerekiyor. E, yani benim de şansım esasen hani böyle ortamlarda bulunmuş olmam oldu. Yurt dışı o manada bana öyle bir e, şey verdi. E, nasıl diyeyim? Hmm, öyle bir akış sağladı yani. E, bundan da çok hani şanslı görüyorum kendimi. Çünkü e, eğer o olmasaydı herhalde şu an e, aynı e, nasıl desem e, her e, problemin, karşıma çıkan her problemin aslında bir şekilde başka bir yöne evrilebileceği, bir şekilde e, yani ideal bir noktadan ziyade e, yönlendirilerek dönüştürülebileceğini ve ondan bir başka sonuç çıkabileceğini tahmin edilmeyen, baştan e, ön yargıyla tasarlanmamış bir noktaya götürülebileceğini e, çözümlemem belki de daha zor olurdu diye düşünüyorum. E, oradaki yaşamın da tabii getirdiği bir e, etki bu üzerimde. E, Böyle yani hani mimarlık deyince
Peki mimarlık e, okurken ki kendiniz için kurduğunuz kariyer hayali nasıldı? Ve hani bugünden dönüp baktığınız zaman o anlamlı geliyor mu?
e, yani etap etap aslında yani her zaman e, kendime dair değil de böyle bir e, nasıl ifade etmek lazım bunu? E, yani bir böyle ünlü olma e, arzusu çok da böyle belirgin bir hedef hiçbir zaman olmadı benim için. Her zaman için e, e, yani o işte bir soruna bir işte şekilde cevap bulabilmek, e, bir araştırma içerisinde olabilmek gibi bir hayalim vardı hep. E, yani sabit bir şeyi tekrar ederek e, bir, bir iş yapmaktan ziyade e, her seferinde başka bir, e, aynı problem bile olsa başka bir şekilde yaklaşabilmek gibi bir, e, yani öyle bir e, mimarlık kariyeri e, hayal ediyordum. E, ona da yani hani bazı iniş çıkışlar olmakla beraber genel olarak hani yaklaştığımı en azından, hani yüzde yüz olmasa da belki. E, çünkü bir mimar için bence yüzde yüz kavramı biraz hani her şeyden tatmin olmak, e, her şeyin mükemmel olması bana pek şey gelmiyor. Yani gerçekçi gelmiyor. E, o yüzden de hani iyi diye düşünüyorum ama e, durumu e, öyle yani.